Ne oluyor? Anneannenizi mi çağırıyorsunuz kızlar?
Anne anne diyoruz.
Ne oldu? Ha, beni mi çağırıyorsunuz? Ne oldu?
Bak pembeler dünyası yaptık.
Nasıl pembeler dünyası yaptınız?
Bak.
Nerede? Aa, bakar mısınız? Ken'e bakın. Ken pembe olmuş arkadaşlar. Ken pembe kıyafet giymiş. Bakar mısınız? Başka neler var? Oo, burada her şey pembe. Barbie de çok şık olmuş. Pembe tacı, pembe elbisesi. Aa, bakar mısın? H and M'imiz da burada.
Beyaz ayakkabısı.
Çanta pembe, aslan, at. Aa, burada her şey pembe. Aa, durun durun. Kızlar, benim aklıma bir şey geldi.
Aslanın kokusu bile pembe.
O... Kokusu da mı pembe? Nasıl pembe? Pembenin kokusu mu olur Masal?
Ko- kokusu pembe şeker gibi kokuyor.
Bakayım. Aa, çok güzel. Evet, şeker gibi kokuyor. Kızlar, o zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapayım? Ne yapalım?
Barbie'ye her şeyi pembe olan eşyalar kuralım. Evini yerleştirelim.
Anne bu Barbie arabası pembeydi, onu da koyalım.
Tamam, hadi gelin o zaman Bar- Barbie evinin oraya geçelim. Alın bu aldıklarınızı. Bunları alın. Alın bunları.
Bakın peri bile var.
Elisa Su da geldi. Aa, bakar mısınız? Burada da pembe perileri varmış Barbie'lerin. Tamam, hadi geçin bakalım.
Şurada şurada.
Götür bakalım. Sen ne getirdin? Oo, Barbie'nin pembe arabası da gelmiş. Koyun bakalım buraya. Getirin bakalım, hemen Barbie köşemize gidelim.
Anne ama Barbie evi pembe değil.
Barbie evi pembe değil mi? Barbie evi pembe, bak bu Barbie evimiz de pembe. Onda çoğu şey pembe ama pembe olmayan eşyalar var. O zaman bütün eşyalarını indirelim. Pembe eşyalar seçelim. Sadece Barbie evini pembe eşyalarla yerleştiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Heh, koyun bakalım. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Önce bu eşyaları bir buradan indirelim.
Dur anne, bir şey unuttum.
Tamam, iki Barbie evinde yerleştiriyoruz. Hangisini Masal sen çıkarmak istersin Melekgül? O zaman siz bu, bu büyük Barbie evinin eşyalarını indirin bakalım. İndirin. Pembe olmayan eşyaları indirin. Ben de buradan indireyim. Bu da beyazmış. Bunları da alalım.
Mutfağın her tarafı pembe, banyo pembe.
Bunları çıkartalım. Hı? Bunu da çıkartalım. O zaman ne yapalım? Hı? Siz de çıkartın. Sen de çıkarsana Melekgül eşyaları içinden.
Tuvaletin bir
Tamam, eşyaları indirelim, birlikte tekrar yerleştiririz o zaman, tamam mı? Pembe olan eşyaları yerleştiriyoruz. İndir bakalım.
bu da pembe.
İndir. Küçük evimizde sen yap Melekgül. Küçük evimiz boşaldı. Onu da boş...
Mutfak pembe.
İndir. Durun o zaman. Hemen Melekgül. Orası boşaldı ya. Sen de gel, diğer Barbie eşyalarını getirelim içinden. Pembe olanları seçelim. Bakalım kimin Barbie evi pembiş pembiş güzel olacak. Barbie'leri çok güzel pembiş ev yapacağız arkadaşlar. Bak burada Barbie eşyalarımız var. Al bakalım kutuyu. Al, içinden pembeleri seçeriz, tamam mı? Çek bakalım, çek çek çek. Kaldır. Masal sen de orada da birazcık eşyalarımız var ya. Diğer Barbie eşyalarımızı da sen götür.
O kedi var.
Götür bakalım.
Kedi var içinde.
Götür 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 götür. Al bakalım, koy oraya. Masal anneciğim sen de diğer Barbie eşyalarını alır mısın? Hadi bakalım, al bakalım neler var içinden.
Buradaki çekmeceyi diyor. Heh, getir bakalım. Arkadaşlar biz bugün Barbie'lerin her şeyi pembe yapıyoruz. Ama Ken ve, Ken ve Barbie burada durdular. Bir dakika. Böyle koyalım.
Kedi.
Aa bak burada nasıl böyle müzikli bir tane Minnie Mouse var.
Kedi.
Bu da pembe. Bunu da koyabiliriz. Ama dur, Ken ve Barbie burada nasıl kötü durdu. Buraya koysak olur mu kaydırağımız? Pembe değil ama havuzumuz. Bence bunlar havuzda beklesinler bizi.
Bak kedi.
Pembe pembe Barbie'ler. Ay minik kedileri de varmış ama o pembe değil. Biz pembe olanları alacağız. Bizim pembe kedimiz de vardı Melek. Onu bulalım, tamam mı? Gelin bakalım.
Ben de geçebilir miyim oraya?
Pembe eşyalar yerleştiriyoruz. Bunlar sarıymış. Sarı olanları buradan böyle bir kaldıralım. Pembe eşyalar hazırlayacağız bugün. Pembeleri seçeceğiz.
Bunlar da pembe değil.
Bu pembe atı da koyalım. Ama bunlarda pembe var. Masal baksana, altında pembe de var. Her şeyi pembe bulamayabiliriz bence. Biraz pembeli olanları da kabul edebiliriz. Hop bunu da koyalım. O, bunları da böyle sizin hazırladıklarınızı da buraya dizelim.
O bir boyu
Bakalım.
Burada da bu var.
da pembe. Bakın havuz.
Pembe eşya, pembe olmayan eşyalar gidiyor. Yerine pembe eşyalar geliyor.
Havuz bile pembe su bakın.
Oh, <laughs> hamurdan su mu yaptın Masal? Hadi bakalım. Ben o zaman ben buradan eşyaları seçmeye başlıyorum. Hop ben buradan pembe bir makyaj aynası buldum. Pembe televizyonu.
Ben ne buldum? Pembe de bundan var.
Ah sen de mi bunu buldun? Pembe bir stand ama bunun çoğu mavi.
Aa,
Bunu kabul edemeyiz. Pembe olacak, tamam mı?
pembe bir mama sandalyesi buldum.
Pembe sandalyeyi ben kaptım bile. Melek Gül hadi seç bakalım buradan pembe şeyleri. Çabuk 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 ol bakalım. Melek Gül seçtin mi pembe? Melek Gül pembe küvet buldu. Masal bakalım pembe neler buluyor. Masal masal küçük bir mama sandalyesi daha buldu. Ben bulacağım ya, dur bak bu da pembe ayna. Pembe aynayı da böyle koyalım. Koy Melek Gül banyoyu da. Koyalım bakalım. Ee bak bakın arkadaşlar ben burada neler buldum. Pembe çamaşır makinesiyle fırın buldum mu? Melek Gül hemen onları da buraya yerleştirelim. İşte evimizin her şeyi pembe oluyor. Başka neler var? Pembe masa buldum. Melek Gül pembe masamız da var bizim. Ve buradaki eve bakıyoruz.
Pembe.
İşte pembe tuvalet, pembe küvet, pembe masa, pembe mutfak, pembe mama sandalyesi. Hop buraya da bir tane masa koyalım. Başka ne yapsak bakalım buraya pembiş pembiş nelerimiz var?
Pembe bebek arabası.
Evet pembe beyaz bebek arabasını da koyduk. Bugün her şeyi pembe seçiyoruz arkadaşlar. Barbie evini pembe pembe yerleştireceğiz. Hop bir tane daha çamaşır makinesi buldum. Onu da buraya yerleştirelim. Her şeyimiz pembe olsun. Başka? Bakalım başka nelerimiz var. Pembe ne seçebiliriz? İşte bakın burada da pembe bir tane hayvanlarımız için Box'ımız var. Bu box'ı da alalım. Bunu da bu eve yerleştiriyoruz. Ay bir dinozor. Kaçın, dinozor <laughs> gelmiş. Kaçın. Hı, bakalım evimizin eşyaları yerleşiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hop, masa sandalyesini de buraya koydum. Masasını da koydum. Onu da koydum. Burada da böyle çift kişilik mama sandalyemiz var. Pembe küvetimiz. Aa, burada da pembe bir, bir biberonlar var Melek. Hop, birini de biz aldık. Birini de Masal kaptı. Ya Masal sen hepsini kapıyorsun. Bize bir şey kalmıyor ama. Bize baksana, pembe eşyalar bize çok kalmadı. Her şeyi kapıyorsun. Hop. Ben de ablanınkini aldım işte. Bir makyaj masası daha, hem de kocaman bir makyaj masasını da buraya koydum.
A pembe.
Pembe tencere kapağı, o da olur. Bakalım burada sadece pembe eşya yok. Bunu kaldırıyoruz. Burada da yok, bunu da kaldırın. Masal neleri aldın? Neleri kaptın Masal? Ya Masal ya her şeyi kaptın. Versene sandalyeleri.
Pembe bu da.
Bizim hiç sandalyemiz yok ama. Masal.
Al bir tane.
Tamam, bir sandalyeyi bize ver. Bir sandalyeyi biz buraya koyalım. Çünkü Chelsea nereye oturacak? Chelsea için sandalyeyi buraya koyduk. Arabamız da var. Melek Gül, Melek Gül gel gel. Bakalım başka pembe nelerimiz var.
Elif ama elimi bozuyor.
Kalk bakalım, kalk. Bak koş koş, orada pembe nelerimiz var bizim, koş.
Ben burada.
Koş bakalım. Pembe karavan aldı Melek Gül. Başka pembe neyimiz var? Buradan ne alabiliriz? Motorumuz da pembe mavi. Bence motoru da alalım. Karavanı aldık, motoru ama motoru da al bakalım. Kap Melek Gül, koş. Masal da geldi. Ya ben uçağı alacaktım Masal ya. Ya, ya uçağı ben alacaktım Masal. Ablan kaptı, çabuk koş yerleştir Melek Gül. Koş koş. Koş yerleştir. Hadi bakalım onları da evimizin önüne yerleştiriyoruz. Aa Elisa ne yaptın?
Elif her şeyi bozdu.
Bütün pembe ablanın eşyalarını çıkarmışsın ama banyodan Elisa, böyle olmaz ki. Hadi gel yerleştirelim çünkü pembe ev yerleştiriyoruz. Burada kalsın. Bunu da koyalım. Gel anneciğim, Masal nereye gittin? Neredesin? Anneciğim dur ben düzeltirim, tamam üzülme gel. Gel anneciğim üzülme, ben yerleştiriyorum, sana yardımcı olacağım, tamam mı? Gel bakalım, bak yerleştirdim. Bunu da yerleştirdim. Bu da burada. Masayı, sandalyeyi de buraya koyalım. Dur Elisa Su bak yerleştirelim. Bak diğer Barbie eve de bakalım, tamam mı? İşte arkadaşlar biz bugün her şeyi pembe günü <laughs> yapıyoruz. Pembe Barbie'lerimiz.
Pembe güller.
Kenimiz pembe. Barbie pembe. Aa, ama Chelsea yok. Chelsea'ye de pembe eteğini giydirirdik. Chelsea de pembe olsun. Bunlar ve pembe arabamız var burada. Bugün her şey pembe. Bunlar Masal'ın evi ve Masal'ın eşyaları oldu. Melekgül seninkiler nerede?
Seninkiler nerede? İşte bakın arkadaşlar, burası da. Burası da Melek Gül'ün. Melek Gül karavanın da mı var? Melek Gül'ün karavanı da var arkadaşlar. Bu da Melek Gül'ün evi oldu. Bakar mısınız? Pembe pembe. Pembe kaydırağımız var. Pembe sandalyelerimiz var. Pembe makyaj aynamız var. Pembe mama sandalyemiz, çamaşır makinemiz, buzdolabımız. Her şeyimiz pembe. Hatta ben ne yapacağım biliyor musunuz? Sizin için de pembe bir şeyler seçeceğim buradan. Siz de Barbie'lerle birlikte yemek yiyebilirsiniz. Bunu pembe pembe. Bunlar da sizin ama bunu ortak kullanıyoruz, tamam mı? Bunlar da ortak. Bunları da çay partisi yaparsınız diye sizin için getiriyorum. Pembe pembe. İşte pembe bardaklarımı da buradan aldım. Kızlar, peki şimdi ne yapıyoruz? Ne yapalım şimdi? <laughs> Papaz Melek Gül, sen ne yapıyorsun? Dikkatli ol.
Anne bak. E, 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 e.
Dikkatli ol Melek Gül. Ay, iyi misin? Barbie ile Ken'i de Masal oynatıyor evciliğe.
Deli deli hastane.
Evciliğe başladı bile Melek Masal. Arkadaşlar biz o zaman ne yapıyoruz? Şimdi pembe eşyalarla pembe evlerimize çok güzel evcilik oynuyoruz. Ben hangi evi seçiyorum? Bu ev benim olsun, tamam mı? O zaman bana da Barbie lazım Masal. Sen bütün Ken'i ve Barbie'leri pembe aldın. Ben ne yapacağım? Başka pembe var mı Melek Gül? Gel bakalım. Aa, tabii ki olmaz olur mu arkadaşlar bizim pembe Barbie'miz? Bakar mısınız? İşte burada da pembe Barbie'miz var. Melek Gül, senin için de pembe bu Barbie'yi buldum. Kap bakalım. Çabuk al, koş eve götür. Götür bakalım eve. Ay sen ne yapıyorsun? Ne oldu anneciğim? Öyle çıkılmaz ama kaydıraktan nasıl çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz kaydıraktan? Harikasın Elisa'sı. Kaydıraktan böyle çıkıyoruz. Çık bakalım, kay. Kay bakalım. İşte böyle. Aferin sana Elisa'sı. Bakalım başka pembe kim var? Pembe kıyafetli Barbie'miz var mı? Melek Gül içinde. Evet, onu bulduk. Onu götür demiştim. Bakalım bakalım başka pembe var mı? Tabii ki de pembe. İşte burada bir Barbie'miz daha var. Bunu da aldık. Evet. Şimdi her şey hazır olduğuna göre pembiş evlerimiz. Biz evciliğe başlayabiliriz. Hadi bakalım. Hop, uyuyor mu orada? <laughs> Orası ona biraz küçük geldi. Bunun düğünü olsun, tamam mı? Bu Barbie'nin düğünü olsun. Herkes ona gelecek olsun. Ya da doğum günü partisi mi olsun Melek Gül, ne dersin Masal? Barbie'nin doğum günü partisini yapalım. Tamam, o zaman seni de kırmayayım. İki Barbie'nin de doğum günü partisi olsun. Ona sürpriz pasta hazırlayalım, tamam mı? Hadi bakalım, pembe oyun hamuruyla sürpriz parti pastası hazırlayacağız arkadaşlar biz. Siz de bu sırada hemen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Like, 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 like.
Görüşürüz.